Bugün F C yirmi dörtte Beşiktaş kariyerimizin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bölüme Galatasaray maçıyla başlayacağız. Beşiktaş için Galatasaray karşısında zor maç diye de bir haber yayınlamışlar. Hemen ona bir bakalım, tıklayalım. Rafa Silva'yı görüyorsunuz. Aynı şekilde Osimhen'i de görüyorsunuz. Bu arada bu maça geçmeden önce Mustafa Hekimoğlu'na bir teklif var arkadaşlar. Leverkusen'den iki nokta dört milyonluk, tabii ki de satmayacağız Hekimoğlu'na. Hatta şöyle bir engelleyeyim hocam. Bayağı engellediğim oyuncular var, görüyorsunuz. dört tane oyuncunun teklif engellemesi yaptık. Fazla uzatmadan o zaman Galatasaray maçına gelelim. Rakibimizin kadrosu bu şekilde. Bir dakika. Orta sahada Eyüp Aydın oynuyor. Oha! Son beş maçında beş galibiyet almış Galatasaray. Beşiktaş'ın kadrosu da bu şekilde. Bir değişiklik. Gedson'dan korktum abi. Kondisyonunu toparlayamamış. Orada Gedson yerine e, şey oynatalım. Joao Mario oynatalım. Kondisyonunu toparlayamamış. İkinci yarı gelir abi, o da oynatırız onu ikinci yarı. Bir dakika, şöyle siyah formamızı giyelim. Galatasaray kırmızı giysin. Hadi öğlen maçı abi. Ya of. Neyse, yapacak bir şey yok. Şu öğlen maçlarını hiç sevmiyorum ama onu da söyleyeyim de. Aldık topu. İMMOBİLE. At abi önüne gidersin baba. İlk maç dört ikilik skorun acısını çıkartacağız şu bir. Aldık topu. Rafa Silva abi şu hareket. Oy, İMMOBİLE. Oha Apo, helal. Helal Apo. Osimhen. Osimhen'den aldık topu, ayak koyduk. Rafa Silva'dan Immobile'ye. İMMOBİLE. Gabriel Sara ilk maçta bize gol atmıştı. Osimhen kötü vurdu abi. Şöyle de bir pas verdi. Barış Alper'e çok iyi pas. Kaydık abi. Aa, penaltı olmadı Allah'tan. İyi oynamıyoruz lan şu anda. Galatasaray da iyi oynamıyor. Abi. Muslera yedik abi. Yapacak bir şey yok. Osimhen çok hızlı, Udoka'yı yetişti ama ona. Udoka'yı helalsin Udoka'yı. Top onlarda da atak devam edecek. Tamam bizde. Oo, girdi oradan araya. Osimhen vurdu. Abi yeter artık. Dön. Tamam. Şöyle bir pas. Güzel çıktık. Güzel çıktık. Kaptırdık topu. Ya oğlum. Elias Jelert. Barış Alper oynadı. Abi ya. Kimse tutamadı orada. Çok kötü oldu çok. Bir alışamadık şu an. Bir dakika abi. iki iki oldu lan. iki sıfırdı ya. Rahattık ne güzel.
Ya F I V H S artık götünden maç uyduruyorsun. G S iki iki yaptı diyorsun. Galatasaray maç bile oynamıyor ya şu an.
Joao Mario. Semih Kılıçsoy'a tek top. Olmadı. Oo, Semih sarı kart yedi abi. İlk yarıda etkisini gösteremeyen Rashica yerini Mario oraya geçsin. Gedson da orta sahaya gelsin abi. Tersi açtın, güzel açtın Gedson. Joao Mario güzel bıraktın Rafa Silva. Rafa aradan oynadı. Şöyle geriye bıraktım. Gedson, oha Muslera. Oynadın Joao Mario'ya.
Joao Mario Gedson. Gedson kaleci. Geriye döndü. Bizde kaldı top. Çok iyi sıyrıldın. Hocam. Şöyle bir pas. Tamam. Şöyle offside var mı? Hayır. Offside olmuş ya. İMMOBİLE yorgun, yerini Hekimoğlu'na bıraksın. Semih sen Rafa ile değiş. Buraya Muçi gelsin. Musrati'nin kondisyonu iyi. Bu şekilde devam edelim. Gedson Fernandes şöyle bir pas. Mustafa Hekimoğlu aşağıya oynadı. Ernest Muçi işte bu. Mustafa gol atamasa da asist yaptı. Muçi de golünü attı. Gedson Fernandes oynayacaktım abi, ne yaptın ya? Neyse Gedson aldı şimdi topu. Gedson bir plase üstten dışarı vurdu. Ne yapıyorsun be? Musrati yerine Şerendur'u alıp buraya şey yapacağım abi. Daha dinamik yapayım orta sahaya. Şerendur. Çok güzel sıyrıldın Şerendur. Böyle bir pas. Ernest Muçi çok iyi gitti. Ernest Muçi maçın fişini çekiyor. Şimdi aldık topu. doksan artı iki bitti ve maç bitti arkadaşlar. dört iki kazandık. Galatasaray'ın toplu oynaması daha yüksekmiş. İMMOBİLE maçın adamı. Bir de altmışta çıkartmıştık ya, o halde maçın adamı. Rafa da iki asist yapmış. Hekimoğlu'ndan bir asist. Muçi iki gol. Şerendur bir asist. Adam girmiş asist yapmış lan. Udoka yedi nokta altı ile iyiydi. Paulista fena değildi. Svensson fena değildi. Mert kötüydü. Bu bölüm bayağı bir simüle maçımız olacak. Mesela bunlardan birisi Sivasspor maçı. İlk maçı altı sıfır kazanmıştık. Biraz rotasyonla çıkacağım bu maça. Şöyle hızlı simüle et dedik ve bir bir berabere kaldık. Golümüzü de Salih atmış. Transfer döneminin son günündeyiz. Oha, gelen söylentilere bak lan. En-Nesyri Atletico'ya, Rafa da Fenerbahçe. Transfer dönemini kapattım arkadaşlar. Teklif falan yoktu derken Muçi'ye transfer döneminden bir gün sonra teklif gelmiş. Bunu reddediyorum. Önümüzde üç tane simüle maç var. Başakşehir'le üç üç berabere kaldık. Gollerimizi İMMOBİLE, Salih Uçan ve Raşit atmış. İstanbulspor'la çeyrek finalde eşleşmişiz abi. Oha. Bu maçı oynayacağız arkadaşlar. İstanbulspor'un kadrosuna bakıyoruz. Aynen Emre Bilgin oynuyor. Kadromuz da bu şekilde olacak. Rotasyon kadroyla çıkıyorum. Bir tek Rafa Silva var diyebiliriz. Aynen sadece Rafa Silva var. İstanbulspor başlıyor hocam maça. Emirkan Güntekin'in vuruşuyla haydi bakalım. Şöyle bir pas. Joao Mario aradan gider misin? Gidemezsin abi. Dön abi geriye. Şöyle aşağıya güzel bir pas. Arkada Muçi var. Ona doğru attım, olmadı. Bir dakika, ne oldu? İlk yarı bitti. Arkadaşlar ilk yarıda hiç pozisyon çıkmadı. Şuna baksanıza. İki şut çektim. Onlarda da rakip şey yapmıştır onu. Rafa Silva'yı çıkartsam mı? Şurada Rashica.
Kanat al abi Rashica'yı. Muçi ortada. Ernest Muçi geçemedin. Top bende kaldı. Güzel döndün hocam. Mustafa Erhan. Çıkardın. Joao Mario. Haydi yaz bunu artık. Olmadı ya. Oğlum ne kapandılar be. Çok fena kapanıyorlar bu arada. Ha. Ortamızı yapalım Salih abimizle. Fena değil bir orta. Rashica. Vur abi. Kalecinin üstüne gitti. Bu arada bunu niye oynuyorum? Simülasyonlarda şey olabiliyor arkadaşlar. Şöyle bir pas vereyim de. Bir şut geldi. Ah. Simülasyonlarda bazen hata oluyor. Kazanamıyorsunuz maçı. Saçma sapan yenilgiler alabiliyoruz. Hiç kupasızlıktan iyidir yani. Sezonu kupa kazanamadan kapatabiliriz bu maç haricinde. Ziraatı almak istiyorum, o yüzden oynuyorum. Rashica'nın önünde kaldı, almadı abi. Penaltı mı? Yok, out. Mustafa Erhan. Şöyle abi, Mustafa Erhan pas veremiyor ki ya. Şerendur. Ernest Muçi. Aşırttın lan artık, yeter ya. Çok kötü karar verdim orada. Arkadaşlar biraz ilk on birden oyuncu alacağım ya. Yok abi bu şekilde. Şuraya da bir Jetson diyelim abi. Onur Bulut çık, Svensson gel. Aha Rashica iyi gittik lan. Şöyle bir topu çektim abi. Şöyle bir... Aa yanlış yere verdim. Tamam. Vur abi. Korner korner korner. Emre Bilgin iyiydi. Salih Uçan. Yaz bunu, olmadı. Bir korner daha. Bir daha gel Raşit Sam. Şöyle oynadın abi. Şöyle gel. Çıkar. Sen de gel. Açın dar. Şut geldi. Maç bitirdi hakem. Abi sıfır sıfır bitti. Şaka mısın ya? Maçın adamı Salih. Neyse simüle maçla devam edeceğiz. Hatay Spor. Burada da Kartal vardı. Aa yedeklere mi? Oha yedeklere bile almamışlar Kartal'ı. Şöyle maçı hemen hızlıca simüle edelim ve iki bir kazanıyoruz. Semih İMMOBİLE gol atmış. İMMOBİLE kaçırmış. Bize de Aboubakar gol atmış abi. Sırada bir Karagümrük'e karşı maç var. Sonra İspa- İs- İspanya diyordum. İstanbulspor'a karşı bir lig maçı var. Bunu hemen simüle edelim ve üç iki kazandık. Rafa Silva iki gol, İMMOBİLE bir gol. Ligde bu arada dört puana çıkmış fark. Abi kazanmamız gerekiyor. Haydi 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 beyler kazanalım. Abi Jetson kendini toparlayamıyor abi. Çık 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 çık. Yedeklere bile gelme aman diyeyim. Şu Onur yerine de Emrecan'ı koyalım lan oraya. Hızlıca simüle ediyoruz hocam. üç sıfır kaybettik oha. Bu Şan kim lan? Bize hat-trick yapan adam buymuş arkadaşlar. Eren Arda Şan. altmış rating, on sekiz yaşındaki genç forvet. Ziraat maçına geldik. İlk maçı deplasmanda sıfır sıfır berabere kalmıştık. Bu arada Emre Bilgin bize karşı oynadığı iki maçta da gol yemeyerek kalesini iki maçta da gole kapatmış oldu baba. Yalnızca hücum anlarını oynayarak önemli anlarını oynayacağım. Hadi bakalım başlayalım maça. Başla İstanbul. İstanbul bir sıfır önde abi. otuz birinci dakikada atak bizim mi?
Aynen. Hocam. Aa lan şut çektim, vurmadı. Penaltı kazandık. İMMOBİLE haydi be. İMMOBİLE hiç penaltı kaçırmadın koçum. Bunu da kaçırma. Ciro İMMOBİLE attı bunu. Güzel. Skor bir bir. BEŞİKTAŞ tarafından uzun orta. İleride Semih Kılıçsoy'la tek şut çekeceğiz abi. İşte o çok kötü vurdu. iki bir gerideyiz bu sefer. Aynı şekilde yine bir şut çekeceğiz. Bak ellemeyeceğim. Kontrol. Şut. Olmadı. Oğlum bu ne ya? Maç iki bir beyler. Tek başına koşuyor. Kim? Semih Kılıçsoy. Giderim. Giderim atarım abi bunu. Giderim atarım. Haydi. Semih. Semih işte bu. En kötü uzatmalar. iki iki bitti beyler maç. Uzatmalara gidiyoruz. Aa, uzatmalara gitmiyoruz. Şöyle bir şey var. Elendik. Deplasman golü kuralı hala devam ediyor maalesef. Ya deplasman golü saçmalığı nedir abi? Neyse, Ankara Gücü maçına rotasyonla çıkacağız. Bayağı yorgun oyuncumuz var. Haydi bakalım şöyle bir simüle edelim. Maçı üç iki kazanıyoruz. Rafa Silva, Rashica ve Mustafa Erhan üç gol. Son on altı kurası belli olmuş. Rakibimiz Sevilla. Birinci çıkıyorsun ve Sevilla geliyor ya. Avrupa Ligi'nin sefiri abi adamlar ya. Şampiyonlar Ligi'nde bu gruptan düşmüşler abi. Ya P S V'den bir şey demiyorum abi Sevilla sana ya. Ben seni yeneceğim ama. Bak izle gör Sevilla. Deplasmandayız. Roman Sanchez stadında. Bu kadroyla çıkacağız ama forma rengimizi, daha doğrusu formamızı bir değiştirelim. Siyah forma, onlar beyaz forma. Çok zor bir maç bizi bekliyor. Sahaya evimizdeki turu garantilemek için çıkacağız. Galibiyet için çıkacağız. Mağlubiyeti asla düşünmüyoruz. En kötü beraberlik. Hadi bakalım. Hakkımızda en hayırlısı neyse o olsun diyerek maça Pavlidis'in vuruşuyla Sevilla başlayacak. Şöyle bir pas Joao Mario'ya. Çok güzel. Rafa Silva. Rafa Silva çok güzel taşıdın. Rafa Silva kalecinin üstüne vurdu be. Şöyle bir pas. Musrati. Topu sür abi, bekle. Şöyle bir pas Rafa Silva'ya. Bak bekle. En doğru anı bekleyecektim. Olmadı. Çok iyi pas. İMMOBİLE bitir. Direkten döndü. Tamam Rafa Silva. Dön abi geri. Rashica. Semih Kılıçsoy oynadı. Semih'in tek şutu etkisiz oldu. Paulista etkisiz bir şey oldu. Suso geldi. Kaleci kurtardı. Çok hızlı geliyorlar abi. Dikkatli olmamız gerekiyor. Kafa. Bunu yapmamalıydık. Bunu orada vurdurmamalıydık kafayı. Çok iyisin abi. Bu atağın devamı gol olması lazım. İMMOBİLE oradan koşar gider misin? Şöyle gidersin hocam. İMMOBİLE. İMMOBİLE. Delik deşik etti kaleyi. Çok iyi gol. Svensson da üstüne atladı. Bir değişiklik de biz yapalım be. Joao Mario. Aa, ha Jetson kart cezalısıydı. Doğru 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 doğru. Ne yapacağız? Ben Rashica'yı çıkartacağım. Yerine Joao Mario oraya geçsin. Buraya Ender alacağım abi.
Abi bak nereye attı. Bak nereye attı ya. Ya Allah aşkına böyle saçma şeyler. Ya kol mu bozuk anlamıyorum ya. Abi gol yemeyelim tamam. Abi nasıl çıkamadınız ya? Kaleci helal lan sana. Uzun vurdu ve maç bitti abi. Deplasmanda bir bir. Neyden kötü ki? Takımın tek sevdiğim yönü mücadelesi abi. İyi mücadele ettik. Maçın adamı onlardan Pavlidis olmuş. Gol atan adam. Sıradaki maç Trabzonspor'a karşı. Bu maçı oynamam gerekiyor. Liderler aramızda üç puan fark var. Bu arada Galatasaray bir maç fazlasıyla bizden iki puan önde. Şöyle bir takvime gelirsek Trabzon'la, sonrasında Sevilla ile evimizde maç. Sonrasında bayağı bir simüle maç olacak. Şu maça kadar yani şöyle bir şey yaparsak bir iki maç oynayacağız. Ve üç maç oynayacağız abi toplamda. Hadi bu maç bunu da oynayalım ya. Haydi bunu da oynayalım abi. Bu kadroyla oynayacağız. Ama Trabzonspor'un forması... Ha bir dakika abi, niye öyle lan onların forması? Lan Barcola ne yapıyor lan orada? Maça Mustafa'nın vuruşuyla başlıyoruz abi. Haydi bakalım. Oha, Batista Mendy. Batista Mendy'nin pası çok iyi abi. Şut geldi, kötü vurdu. Çok iyi oynadık. Haydi Mustafa. Hocam el var, el var hocam. Oo, çok iyi yerden kullanacağız. Şöyle bir şut gelecek. Çok iyi şut bence. Bakıyoruz. Ya abi kalecinin üstüne be. Abi ne oldu? Ya olana bak. Kaleci al abi topu. İlk yarı bitti. Abi orada ben uzaklaştırmaya çalıştım topu. Uzaklaştırmadı ya. Şerendur'u burada alacağım abi ya. Gelsin ileriye. El var abi. El var, Allah kahretmesin. Penaltı olmasa bari. Ha, güzel içeride yapmış bir de. İçeride yapmış, golü de yedik. Çok iyi. Çok iyi. Musrati haydi be. Mustafa Erhan. Mustafa. Mustafa. Oho. <laughs> Oğlum. Emegara'dan sonraki en iyisi.
Emeghara, Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara. Taca gitti top.
Arkadaşlar biz şampiyonluğu unutmamamız lazım abi. Haydi ya. Haydi Jetson bas vitese. Jetson o nasıl vitese basış lan? Kafa geldi bizden. Mustafa Erhan. Oynadın şöyle çok iyi, offside falan yok hocam. Rashica işte bu be. Vitesi yükselttik. Bir biri bulduk. Şerendur'dan çok güzel pas Mustafa Erhan. Mustafa. Şöyle oyna abi. Şut geldi. Oha Uğurcan. Uzun bir oynasak yok abi. Bir bir bitti. Maçın adamı Rashica olmuş abi. Helal lan sana Rashica. Adamı bir de şey yapmadık ha. Ama tek gol attığından öyle. Hekimoğlu da asist yapmış. Diğer oyuncular zaten vasat oynadı. Salih'i çıkarttık kötü oynuyor diye Endur'u koyduk. Endur da kötü oynadı abi. Bu bölümün de burada sonuna geldik. Diğer bölüme Sevilla maçıyla başlarız. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Kariyer hakkında önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.